Bırak bırak bırak, tamam tamam, bırak bırak bırak. Benim elimde işte, benim elimde. Benim elimde yakalayabilir. Hayır hayır, Berkay kap, Berkay kap. Hayır, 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 kimse ne olduğunu anlamadı ama. Sürpriz! Berkay'a çok güzel bir sürpriz var dedim. Dur. Aslında sürprizimiz bu değil. Aslında sürprizimiz Berkay'ın sana aldığı oyuncağı açacağız da. Bunu ne zamandan beri Berkay açmak istiyordu. Onun için açalım. Arkadaşlar bu Big Bubble.
Big Bubble.
Bunun ne olduğunu işin doğrusu biz de bilmiyoruz.
Ben biliyorum.
Ne o?
Sakız.
<laughs> Hayır, sakız olduğunu biliyorum da nereden geldiğini bilmiyoruz. Bize bunu adresimize göndermişler arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir ajanslardan bir tanesinden.
Ha.
Evet, bak gördünüz mü? <laughs> Benim tahmin ettiğim gibiymiş. <laughs> Evet. Yani yeni çıktığında bunu göndermişler işte. <laughs> Anladın mı ne olduğunu? Bu ilk defa çıktığı zaman göndermişler ama bizim çok uzun zamandan beri bu paket öyle duruyordu orada. Başka bir şey yok değil mi? Al. Al oğlum, başka bir şey yok işte. Gördün mü? İçinde başka bir şey yok. Şeker var içinde. Aa, bir saniye, tatları başka herhalde.
Evet, başka.
Karıştır, eğlencenin rengini değiştir.
Aa,
Zaten amacımız o. Maymunu açacağız aslında da. Abla bunun ne olduğunu merak etti. Aa, renk değiştiriyor mu?
Evet.
Karıştır.
Bak mesela pembeyle mavi olacak.
Aa, anladım. Pembeyle maviyi karıştıracaksın, mor mu olacak?
Mor olacak. Hı hı.
Merak ettim şimdi. Gel getir, tamam getir. <laughs> Berkay hayret bir olaysın ya. Taktı ya, onu muhakkak da açmak zorunda şimdi. Berkay dur dur, ne getirdiğini gösterelim Berkay'ın arkadaşlar. Berkay bugün arkadaşlar bunu ablasına aldı. Haylaz maymun. Aslında Berkay'ın hiç gerçekten kendisine bir şey istemedi. Ablasını düşünerek aldı. Bakayım sakız mor oldu mu? Olmadı. Mavi hala. Pembeyle mavi, onun mora dönmesi lazımdı ama hala mavi. Şişir bakalım belki değişir.
Pembe ekleyeyim.
Hayır, sarıyla maviyi yapacaksın.
Şey bitiyor.
Sarıyla pembeyi karıştır bakalım, turuncu olacak mı? Sen onu karıştırırken biz de bunu açalım.
Bekle şimdi bunu nereye koyayım?
Haylaz Maymun arkadaşlar bu oyunun ismi. Ve biz bunu ilk defa gördük. Adore'de gördük. Toy Shop'ta yok. Zaten şeyin firması da farklı. Ha, Adore'nin markasıymış. Adore oyuncak yazıyor direkt. Golat. Nereden açılıyor?
Daha kapalı.
Berkay sizden daha hevesli valla. <laughs> Siz uğraşıyorsunuz ama Berkay sizden daha hevesli. Oo Berkay. Ne varmış içinde? Vay. Berkay'ın bu ovlarına vavlarına hastayım. O ne Berkay?
O a
Bak bak içinden ne çıktı ama bak.
Maymun kendisi çıkmadı. Ha, çıktı.
Oo, maymun da çok güzelmiş.
Babam mor oldu mu?
Hayır olmadı. Sakızın tadı mı güzel?
Hı hı.
Değişik değil mi?
Hı?
Иди купи.
Hayır ben bu... O çok güzelmiş bu sizin. Bakayım. Aa, bunları çekince fırlıyor galiba. Elif nasıl oynanıyormuş bir öğren bakayım. Maymun çok iyi, güzelmiş yalnız.
Ben stickerleri yapıştırıyorum.
Maymun çok güzelmiş. Bence bu nasıl bir şey biliyor musun? Hayır, Lara şey vardı ya. Klozetten hani kaka fırlıyordu.
Evet, onun gibi.
Bence onun gibi bir şey bu. Evet evet. Bence maymun fırlıyor. Berkay bir saniye oğlum, kırarsın.
Hayır, korsana çok benziyor. Hatırlıyor musun? Korsanı bir yere koyuyorduk. Oradan da bıçak çekiyorduk.
Ama bu bence şeye daha çok benziyor. O kakaya. Muzu çekince fırlıyor benim anladığım kadarıyla. Hadi bir öğrenelim. Aa, sticker mı yaptın?
Evet.
Kaç muz çekeceğini gösteriyor burada. Tek muz, iki muz, üç muz, dört muz.
Sahip oyuncu olmak.
He, muzları çok muz alabilmek önemli.
Oyun maymun havaya fırlayınca sonlanır.
Tamam. Berkay yerleştir muzları.
Muzları muz zulasının etrafındaki deliklere yerleştir. Muz zulasının masasının tam merkezine yerleştir.
Tamam.
Maymunu ortadaki yeşil çıkıntının üzerine yerleştir. Güvenli bir şekilde yerine oturana kadar bastır.
Berkaycık bir saniye. Tamam.
Bir muz seç ve kendine ödül al. İki muz seç teker teker ve kendine ödül al.
Tamam.
Seçtiğin bir oyuncuya hediye olarak bir muz ver.
Ha, o şey o. Yani hangisi çıkarsa bir tane zarımız var arkadaşlar.
Evet.
Bu zarı atıyoruz. Bu zarda hangisi çıkarsa ona göre Lera siz Berkay'la berabersiniz. Yani daha doğrusu sen Berkay'ın yerine oynayıvereceksin. Ama Berkay'ın yerine bak.
Seçtiğim.
Berkay muzu getir. Saklamak yok muzları. Bak kafana göre almak da yok. Herkes sırayla, tamam mı? Ha, lütfen herkes sırayla Berkay.
Ой, сыра, сыра, давай, сыра.
Berkay herkes sırayla lütfen. Hiç oyun bozanlık yok. Üzerinde şey kurdele olan muz bir tanesini arkadaşına hediye ediyorsun.
Evet.
O çıkarsa. Üzerinde elle tutulmuş muz olursa arkadaşından bir tane muz alıyorsun. Biz en sonuncudan bir tane muz alıyorsun. En sonuncudan değil, <laughs> seçtiğin bir oyuncudan, yani istediğin kişiden alıyorsun. Ha, bunu buraya koyuyorum, zarı buraya atacağız, tamam mı?
Kim başlıyor?
Hazır mısınız? Taş, kağıt, makas hadi. Bir, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Herkes makas.
Aa, herkes mi? Taş, kağıt.
Baba sen oynamıyorsun. Ben anneyle ayrıca takımız ya.
Hayır ben de oynuyorum canım. 3 kişi oynuyoruz.
Ha tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, siz yenildiniz Berkay. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Tamam. Abla birinci, ben ikinci, Berkay sonuncu. Evet. Şimdi Berkay en son sen oynayacaksın.
Hadi bari bom.
Беркайчик, dur, dur, dur.
Önce Berkay'dan başlayalım. Tamam, Berkay sırası. Berkay 1, sen 2, ben son.
Беркай birinci. Tamam.
Tamam Berkay 1. Hadi at oğlum.
Hadi at. Bir muz.
Bir muz çek. Bir tane ama. Sadece bir tane.
Çek Berkay.
Çek çek. Çek onu. Oo.
Oo, bravo. Koy önüne. Bu senin. Tamam, bu senin.
Hoppala.
Şimdi baba abla da sıra. Bir.
Bir muz.
Sen de bir tane çekiyorsun. Bravo.
Oo.
Şimdi ben de bir saniye. Ben de Berkay. Ben de bir tane. <laughs> Herkese biri geldi. Hoppa, ben de bir tane. Şimdi Berkay'da.
Aa, anne.
Berkay.
Berkay'da. Anne yok. Berkay'da.
Ha, tamam. Oo.
Bravo.
Bravo Berkay. Şimdi abla da.
Şimdi sıra bende.
Buraya at, buraya.
Hoppa.
Garanti olsun.
Oo, hediye.
Wow, bir tane hediye alacaksın. <laughs> Kimden istersen alacaksın.
Hayır, vereceğim.
Ha, sen bir hediye vereceksin.
Berkay çekecekti bir tane.
Bir saniye. Hediye vereceksin sen. Sen ver.
Berkay'a veriyorum ama
Niye Berkay'a veriyorsun canım? Bana versene o zaman. Ne oldu Berkay? <laughs> Berkay yok, tamam. Kimde sıra? Sen de hediyeyi verdin Berkay'a.
anne sen de. Evet.
Ben atıyorum o zaman. Bir saniye Berkay lütfen.
Hediye.
Aa, ben de vereceğim. Ben de o zaman evet, ben de sana veriyorum o zaman.
Bak bende hiç yok, hiç yok. Sıfır. Teşekkür ederim.
Berkay.
Berkay birinden hediye alacaksın. Senden alacak mecburen çünkü bende yok.
Al Berkay'cığım.
Al Berkay.
Al bu senin.
<laughs> Hayır, olur mu? Oradan alamaz. Hadi şimdi Berkay, anne abla da sıra. Bir saniye. Şimdi sıra kimde?
Sen de.
Sıra kimde sıra?
1, 2,
<laughs> Tamam, sıra kimdeyse oynasın. 3, 1 lütfen 1.
2.
2. Tamam, birini Berkay çeksin, birini sen. Oley! Aa, niye ben seviniyorum ki? Ben sevinmeyeceğim çünkü bende hiç muz yok.
Hiç muzun yok.
Berkay uzak ara ama gerçekten Berkay kazandı.
Evet.
Berkay oyun bozanlık yaptı ama gerçekten kazandı aslında.
Wow. Aa, hediye.
Tebrik ediyorum. Aslında var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu oyuna daha böyle renk katabilirlermiş. Bu zıpladığında bunu kapana 3 muz mesela verirsin.
Evet.
Oyundaki heyecan o zaman hiç bitmez.
Berkay.
Berkay kazandı. Berkay. Tamam, Berkay kazandı. Berkay başlıyor. Hadi başla at atı.
Ama hediye geldi.
Hediye mi geldi? Ay yok, yeniden atsın canım. Bu saylanmaz. At bir daha at. At bir daha atacaksın. Kaç gelirse onu alacaksın. Kaç?
Hediye.
<laughs> Gene mi hediye geldi?
Evet.
Tamam, sen bir hediye alacaklı ol o zaman. Şimdi kimde? Sende.
Ben de. Hoppala.
Berkay da sabahtan akşama sen atacaksın herhalde Berkay.
1.
Hop tamam.
1.
Hayır ben atacağım. Dur Berkay. Oo. <laughs> Alayım. Ve hayır, al çıktı, hediye al çıktı. Senden hediye aldık bir tane. Berkay sen atacaksın, at.
At.
Berkay'ın yerine sen at.
Hediye есть.
Hayır. <laughs> Hediye yok ya. Hayır, hediye atmadı. At Berkay. Tamam, Berkay'ın yerine anne atıyor.
Tamam, bir muz al.
Çek bir tane. Bir tane çekeceksin Berkay.
<laughs> Hangisi?
<laughs> Hayır. Tamam. Çek bir tane. Bravo. Evet tamam, onu çek. Bravo. Hadi. Hop. <laughs> Ben kazandım.
Aa.
Ben kazandım. Aa, pardon, ben kazanmadım çünkü bir tane bende var, bir tane de Berkay'da var. 1-1 oluyor yani.
Aa.
Bravo. Ama çok iyi zıplıyor ya.
Evet.
Hep bir saniye. Hep bunlarda mı zıplayacak acaba? Bir saniye. Çek bakayım. Niye? Her birinde mi zıplıyor?
Nasıl tutturma yapıyorsun böyle?
Tuttur bakayım bir yerine. Yani sürekli zıplayacak mı onu merak ediyorum. Yo yo.
Birisi tam birisi eksik demek ki.
Yo, eksik değil ya.
Yok.
Dur. Şu. Şunu birazcık çekince gidiyor. Tak bakalım.
Takamıyoruz ki.
Tamam. Çek onu da. Çek bunu da. Evet, iki tanesinde gidiyor. Bir bu, bir de onun karşısındakinde gidiyor.
Evet.
Diğerlerinin hepsini aldık arkadaşlar. Hiçbirisinde gitmedi. Yani o zaman bunu bulmak çok kolay. <laughs> Dur dur bir saniye. Bak. Dur. Hepsini toplayalım. Şu ikisine dokunmayacağız.
Tamam.
Tamam. Hadi topla. Topla. Hepsini topluyoruz. Bir saniye. En son Berkay onu çekeceksin, zıplayacak. Bir tane daha var bak orada. Çekme Elif. Bir tane daha var bak burada. Onu da çek. <laughs> Yani o iki tane de gidiyor. Ben o ikisine göre dokundum, gitti. Arkadaşlar oyunu öğrendik ama yani şu olur tabii ki, görmezseniz hangi muzun olduğunu.
Ama şey ben karıştırmamız lazım etrafını.
Evet yani hayır, şeyi çevirebilirsin maymunu.
Anca öyle.
İstediğin tarafa maymunu çevirebiliyorsun. Ve nerede olduğu belli olmaz o zaman. Hangi muz olduğu belli olmaz. Ama bu yani aynı muzlarmış. Kaç liraya aldık arkadaşlar? Bunu 270 liraya aldık. Güzel bir oyun ama yani biz şimdi hangi muzlar olduğunu ben öğrendiğim için artık istediğim zaman oyunu bitirebilirim yani. Bunu yaptıktan sonra maymun amcayı birazcık böyle çevirmek lazım ki hangi muz olduğunu karıştıralım. Evet, mesela şu muzlarda oluyor. Oynuyor muyuz bir kere daha Berkay?
Evet.
He?
Güzel.
Berkay, bir ablayla ikimiz oynayacağız lütfen. Tamam, sen de oynayacak mısın? Tamam. O zaman kim başlayacak önce? Baba başlasın. Dur. Tamam, önce sen başla. Tamam, küçüksün.
Tamam hadi aç.
Hadi başla. 2. 2 tane alacaksın.
2. Bir tanesini çektim.
2. 2 tane alacaksın. 1, 2. Dur. Şimdi ben de. Bu sefer ben olayım ikinci. Tamam. O benim de 2. 1. Hayret bu olay ya.
Berkay kazandı.
2. <laughs> Hep Berkay kazanıyor.
Aa.
Yo, yo, zevkli oyun. Ben beğendim. Berkay Bey müsaade ederse daha da güzel <laughs> oynayabilirdik aslında. Güzel bir challenge yapabilirdik Berkay bundan. Arkadaşlar o zaman bay bay yapalım. Tamam mı? Berkay seni uyutalım, biz ablayla bir daha oynayalım bunu. Şöyle rahat rahat güzel güzel bir daha oynayalım. Bir tane muz yok galiba. Şimdi bir arkadaşlara bay bay yapalım o zaman. Haylaz maymunu beğendiysek muz çılgınlığına hazır mısınız? Yani çok da çılgınlık olmadı. Burada Berkay çılgınlığı oldu. Berkay arkadaşlar ortalığı birbirine kattı sadece. Şimdi Berkay uyusun, yeniden oynayacağız bu oyunu.
Evet.
Ablayla gerçekten bir challenge yapacağız. Hadi Berkay Bey yatağa Berkay. Hadi bay bay sana.
Hadi uyuyacağız. Hadi gel.
Berkay hadi sana bay bay oğlum. <laughs> No. Şimdi artık Berkay'a uyu dedin ya, imkansız uyumaz artık.
Evet.
Öpüyoruz sizleri arkadaşlar.
Berkay uyuma.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.